Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. 4 ay sonra yeniden buradayız ve bugün kimleyiz? Bugün Melek'leyiz.
Ben de pazara bakıyordum.
Çok gitmişsin kardeşim.
Fiyatlara bakıyordum. Karşılaştıracaktım. Ama tam göremedim canım.
Şimdi bugün Melek'le birazcık İstanbul'u gezeceğiz gibi.
Evet. Ben çok iyi bir gezme arkadaşım. Lütfen beni de översen biraz.
Evet, biz bir gün Melek...
Konu...
<laughs> Onu sen söyleyebilirsin aslında.
Bir gün Rümeysa'yla buluştuk yine ve İstanbul'un 4 tepesinde gezdik ve biliyorsun İstanbul 7 tepe. O 3 tepeyi de bugün gezeceğiz inşallah, geri kalanı.
Evet. Şu an neredeyse hemen kamerayı çeviriyorum.
Evet. Evet, şimdi Duatepe Parkı'ndayız. Buraya Boğaziçi Üniversitesi Aşiyan'dan geldik. Güzel, beğeniyorum Boğaz manzarasıyla. Süper, gelebilirsiniz.
Ünlü.
Burası gayet güzel manzaralı bir yer. Boğaziçi Üniversitesi'ne yakın. Ulaşımı da kolay ama çok uzakta oturuyorsanız kolay değil. Yakında oturmanız gerekiyor. Buraya şey yapmanız için, gelebilmeniz adına. Manzarayı da çek istersen.
Buraya yaz döneminde gelinip piknik falan yapılabilir.
Manzara çok güzel bu arada.
Bence çok güzel. Ben burayı bilmiyordum mesela. Bilmediğiniz bir yeri <laughs> öğrendiniz.
Bir yeri öğrendiniz.
Evet.
Şu karşıdaki beyaz yalılar, bak daha delmişler de Demirörenlerin canım. Burası da zaten Hisarüstü. Anadolu Hisarı var. Bak Küçük Su karşıda kalıyor. Küçük Su'ya Aşiyan'dan vapurla geçeceğiz. Küçük Su'yu da göster. Küçük Su kasrını. Daha sonra buradan aşağı inip Beşiktaş sahiline iniyoruz. Sonra Bebek tabii. Tam Beşiktaş sahilde olmuyor burası bu arada. Sarıyer'in sahili de. Birleşik zaten sahiller.
Küçük su neresi dedim?
Bak şu karşı. Orada biraz yana doğru kaydır. Kaydır kaydır. Bak orada biraz daha kaydır. Kanka nereye gitti?
Nerede?
Şurası. Buraya Aşiyan'dan vapurla geçebiliriz. Orada bizi o iskelede indiriyor zaten.
Evet, tamam anladım. Evet arkadaşlar, buradaki çekimlerimizin sonuna geldik. Burayı öneriyorum ben.
Evet, gerçekten yürüyüş yapmak için falan da gayet iyi.
Bayağı beğendim.
Çok büyük bir yürüyüş alanı yok ama en azından 5-10 tur atarsın yani geldiğinde. Çünkü havası çok temiz, manzarası güzel, oturmak için de gelinir.
Evet.
Gayet iyi. 10 üzerinden kaç veriyorsun canım?
10.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ama yemek yemek için pek bir alanımız yok.
Şurada oturup yenilebilir ya.
Ama evet yenilebilir. Hayır, böyle oturup bir yerde yenmek için. Buraya ama getirebilirsiniz yemekleri bu arada.
Ha evet.
Zaten burası park alanı.
Aynen. Burada Cumhuriyet kutlamaları iyi seyredilirmiş.
Gayet iyi bir yer. Evet. Gerçekten.
Bilmiyorduk.
Köprü çünkü tam şurada.
Bütün Boğaz görünüyor.
Evet.
Buradaki çekimlerimizin sonuna geldik.
Şimdi o manzaraları da tekrardan gösterecek Rümeysa.
Evet, koyacağım.
Ve şimdi aşağı doğru iniyoruz.
Arkadaşlar.
Sarıyer sahil, Beşiktaş sahile doğru. Oradan da Allah ne verdiyse gideceğiz. Beklemede kalın.
Devam ediyoruz.
Lady made her cry. But luck's been changing and the soul
Kış olduğu için bir tane aldım.
Evet bu arada. Geçen buluştuğumuzda 10 tane falan içmişti, hiç abartmıyorum. Şok bildiğiniz gibi dostlar, indirim indirim yok. Bir gün alacağım bunu Rümeysa. Hadi kamerası da var ha.
Evet.
Bayağı.
Otopark kamerası.
Ve de yaptıracağım.
İnşallah nasip olsun.
Ölürüm Türkiye'm. Hisar üstünde yine caddelerden geçiyoruz. Ay evin kırmızı çiçekleri çok güzelmiş. Aşağı doğru yürüyoruz. Abi bizi ezme, dur. Bize gülümsedi, acıdı bize. <laughs> Rümeysa'mızın bir mesajı var.
Buranın sokakları hoş değil. Burada oturulmaz.
<laughs> Çok yokuş aşağı. Pazarı da öyle. Yani Allah dizlerinize kuvvet versin.
Arkadaşlar galiba
Dur bir dakika.
kayboldum.
Bir dakika. Evet galiba biz kaybolduk. Bu arada güneş de hep bana vuruyor. Ve sırf yalıları görmek adına ben yalıları göreyim diye kaybolduk. Rümeysa şimdi yokuş çıkacak. Mutlu musun canım?
Çok mutluyum.
<laughs>
İnanılmaz mutluyum. Şu an indiğim yok.
Burada da otopark var. Ben otoparklardan çok korkarım. Koşacağız bir dakika.
Araba geliyor. Kenara geç.
Gerçekten araba. <laughs> Rümeysa biraz üzgün. Yokuş çıktığı için Rümeysa bak sahil yolu falan diyor. Tamam burası işte. Kızma bana.
Güzel bir yolculuktu buraya kadar. Bundan sonrasında da öyle olacağını düşünüyorum.
Evet ben de düşünüyorum ve karşımızda Espresso Lab var bu arada.
Evet. Oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar.
Rumeli Hisarı şubesi. Evet güzel. Ben brownies'ini çok seviyorum. Brownies'in üstüne de çikolata sosu döktürün. Süper. <laughs> Ama çok yemeyin, kilo alırsınız. Şimdi Aşiyan'dan metro hattının oradan Küçük Su'ya <laughs> geçeceğiz karşıya yani. Küçük Su da şurası. İskelesi de şuralarda falan olması lazım. Vapurdayız yani. Evet Rümeysa'cığım.
Evet arkadaşlar. Şimdi yemek yemeye geçiyoruz.
Evet inşallah acıktık çünkü çok yürüdük gerçekten de karnımız guruldadı.
Acıktık. Bayağı bir yürüdük.
Aslında kahvaltımızı da yapmıştık ama acıktık yine de.
Buraya kadarmış.
Evet.
Kahvaltı benim kadar.
Muhtemelen ya Nem Mekan Kandilli'ye geçeceğiz ya da Sabancı Öğretmen Evi'ne gideceğiz. Bakalım. Yemek yerinde görüşeceğiz artık değil mi? Görüşürüz diyoruz.
Evet, görüşmek üzere.
Arkadaşlar buradaki park çok hoş.
En son demiştik ki yemekte görüşürüz ama biz bir türlü yemek yiyemedik. Küçük suya geldik.
Ulaşamadım.
Az önce de söyledim size bu arada. Bunu koyarsın mesela bilmiyorum az önceki videoları. Küçük suya geldik ama bir 25 dakika falan yürüyeceğiz yemek yemek için. Ama sonunda yemek olduğu için yürüyeceğiz arkadaşlar.
Evet, dayanıyoruz.
Sonra oturup yemek yiyeceğiz şükür.
Dayanmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi yolu da...
Otobüse binsek aynı yolu görüyormuşuz.
Evet bu arada. <laughs> Otobüste 16 dakika yürüyerek 20 dakika falan bir durak gideceğiz. Bir durak için değmez dedik yani akbil basmaya. Yürüyoruz.
Yürüyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Evin çıkışına bakın. Asansör orada.
Çok korkunç.
Böyle çıkıyorlar. Evet gerçekten korkunç bu arada. Ve evet yürümeye devam ediyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar. Rümeysa'nın çekim yapmaya hali kalmadı. YouTuber'lığı burada bırakıyor. Ay, gerçekten çok yorulduk.
Evet, kenara gel.
Şu yokuşu çıktık. İnşallah yemek yiyeceğiz.
Nerelere geldik artık?
Bir yemek uğruna.
İnşallah ulaşabilirsek.
Ama görmediğimiz yerler görüyoruz. Mutluyuz.
Evet.
Evet artık bir sonraki video yemek yerken olacak. Evet arkadaşlar.
Ben kariyerimin sonuna geldim.
Rümeysa bu yokuşu çıkmak zorunda. YouTuber olduğu için şu sıfat.
Arkadaşlar bu rotasyonla bir yere gelmeyin.
<laughs> Sakın benim kafama uymayın. Gerçekten bu yokuşu çıkacağız ve açız biz. Sadece su içtik.
Midem sırtıma yapıştı.
<laughs>
<laughs> Biraz daha su içeyim.
Arkadaşlar en azından zayıfladık yani.
Allah'tan su almışız ha.
Evet bu arada. Ve bu arada çıktığımız yokuş da şöyle şöyle devam ediyor.
Bu ne abi burada
Ah, yorgun savaşçılar. Ay yeter artık Allah'ım. Bir de kapalıymış Rümeysa. <laughs> Ay. Arkadaşlar şu yokuş çıktık.
bir şey diyeceğim bak.
Çok fenayız.
Gerek var mıydı?
<laughs> Gerek
Buna gerek var mıydı? Düz ayak oradan bir restorana girebilirdik yani.
bence de gerek yoktu. Ama geldik. Galiba burası.
O yüzden bize yemeği
Evet, Nem Mekan Kandilli için şurası.
geldik. Fakat buraya arabasız gelinmez.
Evet, gelinmez kesinlikle. Biz çok yol yürüdük ve pişmanız biraz.
Evet.
Ve dönüşü düşünüyoruz.
Çok yoruldum ben yani.
Çok yoruldum ve asla beklentilerini karşılamadım.
Bence
Nem Mekan Kandilli için ne söylemek istersin?
yani buraya arabasız gelinmez. Aynı zamanda küçük bir mekan bence.
Evet, bence hiç gelinmemeli. Biz bir kere geldik ve bir daha da gelmeyeceğiz muhtemelen. Çok.
Yani zor. Nerede? Yokuşu servise çıkabiliyormuşuz.
Evet.
Bunu şimdi öğrendim.
Kandilli'den tam saatlerde servis varmış burası için. Buçuk saatlerde de Kandilli'den Ne Mekan'dan Kandilli'ye dönüyormuş arkadaşlar.
Dönüşe onu kullanmayı çektim.
Ve işte Zafer arkadaşlar. Fiyatı biliyor muydun? Baktın mı?
170 galiba.
170 liraymış bu arada şu tabak. Ve sonunda Zafer diyoruz ve kapatıyoruz hemen. Evet, kan şekerimiz yerine geldi.
Evet, artık iyiyiz.
Şükür.
Modumuz yükseldi.
Evet.
Evet arkadaşlar, iki enayi <laughs> buraya kadar o yokuşları çıktık, yürüdük. Meğersem Kandilli'nin en mekanın servis şeyi varmış, hizmeti ve ücretsiz.
Evet. Tamlı saatlerde aşağıdan, buradan da buçuktu.
Servisimiz de <laughs> evet buçukta dönüyormuş. Tam da ise nem mekana gelmek üzere Kandilli'den çıkıyormuş. Şimdi kanka çok iyi çekiyor ha gerçekten. Şimdi servise bindik. Gerisini aşağıda <laughs> anlatacağız Kandilli'ye geldiğimizde. Servisle gayet ulaşım kolaymış. Biz enayi olduğumuz sizin yerinize denedik, denemeyin.
My old hometown always felt so pretty, and no one's sending postcards.
Mutlu musun? Mutluyum. Ama kokuyor biraz, boya kokuyor.
Boya
Ve oturduk yani. Yine de şükür kanka buna da. Siyah, gri ve beyaz çok uyumlu olmuş.
teşekkür ediyorum.
Rica ederim canım benim.
Sen de çok güzelsin. Her zaman.
İltifat ettim ya, o da iltifat etmek zorunda kaldı arkadaşlar. <laughs> Evet gerçekten söylemiş.
Yo, ben ilk geldiğimde söyledim.
Kanka gel şuraya geçelim. Moraller biraz bozuk mu?
Evet,
Ortalığı
birazcık bozuk.
Çünkü videoları Rümeysa'nın tabletine atamadık.
Edit için benim tabletime atmamız gerekiyordu, olmadı. Şimdi dönüş yolundayız arkadaşlar. Çok güzel bir gün geçirdik.
Vapura bindik. Gidiyoruz Eminönü'nden artık evlerimize ayrılacağız. Umarım bizim mutluluğumuz size de geçmiştir. <laughs> Videonun yarısında mutluyuz, yarısında mutsuzuz.
Evet, biraz karma karışıktı ama güzel bir gündü bizim için.
Evet.
Eğlendik.
Evet, görüşmek üzere diyorum.
Hoştu.
Bir dahakine muhtemelen yine ben olurum videoda.
Evet. Meleği konuğum olarak beğendiyseniz yorumlara.
Evet.
<laughs> Meleği tekrar istiyorsanız yazın.
<laughs> Yorumlara yazın.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoyla. Arkadaşlar, buradaki çekimlerimizin sonuna geldik.
Bir daha başla, bir daha başla, bir daha başla. Dur.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Evet, nereye gidiyorum anlatır mısın?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanka ben senin lafını böldüm. Kapat bir daha aç. Pardon, özür dilerim. Şimdi bu metroyu seviyorum. Bu metro çünkü ferah ve az kişi oluyor.
Ferah. Hoş.
Ve de eğitim seviyesi yüksek.
Boğaziçi. En sevdiğim metro. O az önce bindiğimiz Hacı Osman.
M2. M2 yani kankacığım.
Tamam, ben onların kodlarını bilmiyorum.
En sevmediğin
T1,
Gerçekten. O 9 kilometreymiş biliyor musun?
Hayatım, ömrümü
Gerçekten bir uçtan bir uca gidiyor.
çok uzun o ya. Şey işte, Bağcılar.
Çok para kazanıyordur herhalde.
In spite of this, I always try to
Evet, çok güzel yerlerde bulunuyor.
Consume my head,
Onun yenilenmesi gerekiyor.
Asıl N1'in yenilenmesi gerekiyor. Benim bindiğim metronun yeni kuruldu giden var ya.
Bence o okey. İdare edici.
Ne okey. Bak. Ay.
Bak bunun depolama alanı var değil mi? Ben bu şeylerle dolu gibi
Vardır. Kapat ama istersen sen. <laughs> Yine de her ihtimal var.
Tekrar söylüyorum, abone olmayı unutma. Allah.
Rüya futbolu bu hocayı da kırmayın.
E bak zaten tamam arkadaşlar zaten bak parasız bir abone olun ya.
Gidin gidin.
Zaten biz 1 milyon olmaya çalışıyoruz. Git hadi hadi hadi. Hadi.